Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda tam buraya girip en baştan en sonuna kadar oyun oynayacağız sizinle beraber. İlk önce şurayı açmaları lazım. Şöyle. Geçtik arkadaşlar. Şimdi şuradan geçmemiz lazım. Tamam. Şimdi buradan da atladık. Şimdi onlara biz de yardım edelim. Şimdi de mora bastık. Tamam. Onlar şimdi siyah basacak. Biz de geçeceğiz. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Bakın. Şimdi de ikinci bölüme geçiyoruz. Şu an burada iki kişi varmış. Tamam o zaman şimdi buraya 4 oldu. Hemen koşalım bakalım arkadaşlar. Şöyle. Zıpla zıpla zıpla. Gelin arkadaşlar, geçiyoruz. Burada bekleyelim arkadaşlar. Neyse geçelim. Geçtik bile. Şimdi de 3. bölüme geçiyoruz. Çok hızlıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla basmayı unutmuşlar. Gene düştük arkadaşlar. Şöyle geçtik mi arkadaşlar? Gene geçemedik arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi buradan çıkıp başka bir oyuna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu oyundan çıkıp arkadaşlar şimdi benim oynamadığım oyunlar çıktı ama neyse. Arkadaşlar zıplamak yasak oyununu oynayalım mı? Şöyle girelim. Arkadaşlar bu oyun değişmiş. Hiç zıplamadan geçiyoruz. Ama zıplayabildiğimiz öbür oyunlarda böyle bir şey yok. Çünkü bu oyunda zıplayamadığımız için daha kolaylar. Arkadaşlar zıplamak istiyorum ama zıplayamıyorum.
Arkadaşlar yeni karakterim nasıl? Burada sadece birazcık daha karakterimde iki göz ve iki kaş gözüküyor ama şu an karakterim şey oldu. Daha yeni aldığım için şey oldu. Neydi? İşte. Şuradan geçelim. Arkadaşlar şimdi yollarını bildiğim için hemen geçiverdim. Şuradan. Arkadaşlar bu duvarlara değmememiz lazım. Çünkü bu duvarlarda şey. Arkadaşlar gidemedik. Arkadaşlar bence bu oyundan çıkalım. Ve başka bir oyuna girelim. Arkadaşlar yanlışlıkla gene aynı oyuna girdim. Arkadaşlar Brookhaven'da devam edelim mi? Tamam o zaman. Brookhaven'a girelim. Arkadaşlar şimdi oyuna başlayacağız.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririz, tamam mı? Şuraya bir ev alalım. Arkadaşlar size bu evin gizli yerlerini göstereyim mi? Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da da bazı evlerin gizli yerlerini ve bazı yerlerinde şeyini. Arkadaşlar bu evin gizli yerini ben unuttum. Şuradan bir yerden giriliyordu ama nereye? Neyse arkadaşlar. Bu evi silip yeni ev alalım. Arkadaşlar bütün evlerin kasasını soyalım mı? Şimdi ilk önce bu evin kasasına bir bakalım. Ha, patlatmışlar. Neyse öbür evlere bakarız biz de. Bu evlere giremiyoruz. Arkadaşlar şuraya geçelim. Arkadaşlar ay. Tamam. Arkadaşlar bekleyin, şu arabayı benim hemen hemen.
Arkadaşlar, şimdi videoma abone olup like atmayı unutmayın. Yok. Yanlış demişim arkadaşlar. Videomu abone olup like atar mısınız? Videonun sonunda gene söylerim arkadaşlar, unutmayın diye. Şu an bir arabanın arkasına bindik arkadaşlar ve gidiyoruz. Galiba burada ev alacaktı ama benim evimi gördü. Ya da şu ev alacaktı. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya gelip bir dansla videomuzu bitirelim mi arkadaşlar? Hadi o zaman bitirelim. Tamam arkadaşlar. Benim videoma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.